Setare Dış Ticaret yaklaşık sekiz yıldır ithalat ve ihracat alanında yurt dışına hizmet sağlıyor. Firma özellikle tekstil, tekstil ürünleri ve mobilya alanında ihracat yaparak müşteri talepleri doğrultusunda çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Bizler de firma sahibi Mahmut Gülmez'e mikrofonlarımızı uzatarak sektördeki çalışmalarını dinliyoruz.
Sektöre girişimiz yaklaşık iki bin on bir tarihli ama kendi bünyemizde iki bin on üç itibarıyla başladık.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz yıldır da burada faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Ticaretimiz yurt dışına tamamıyla ihracat, ithalat bazında oluyor.
Hı hı.
Ama çoğunluğumuz yüzde doksan ihracat bazında. Tekstil, tekstil ürünleri, işte mobilya, müşterilerimiz neyi talep ederse Türkiye'den.
Hı hı.
Ama ağırlık olarak dediğim gibi giyim.
Evet.
Bu şekilde ihracatını yapıyoruz. Pazar ağırlığımız Dubai, Umman, bazen Amerika olabiliyor. Biz tamamıyla Türk firmasıyız.
Hı hı.
Hangi ülkede bu işi yapıyorsan, kendi ülkende bu işi yapıyorsan en büyük güvenliliği budur. Yabancı bir müşteri gelir, yabancı birini istediği yere şikayet etmeye gitse karşılığını kimi bulacak?
Evet. Evet.
Kimseyi bulamaz. Ama beni istediği dakikada gümrüğe olsun, işte ne bileyim I A T A üyelerine olsun, istediği dakikada dilekçeyle benim hakkımda şikayette bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve hakkını da alır.
Evet.
Özellikle ben hava taşımacılığı yapıyorum. Burada da müşterilerimize şu teminatı veriyoruz. Bak kardeşim, ben hava yoluyla taşıyorsam sana mutlaka resmi evrağını gönderiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O resmi evrak senin uçuş biletin. Oradan istediğin gibi takip edebilirsin.
Evet. Tabii internet vasıtasıyla.
Hava yolunda uçtu mu, uçmadı mı, indi mi, inmedi mi, kaç kolin gitti, kaç kapın gitti, hepsini göreceksin.
Hepsi görür.
Ha, biz bunu zaten teknik olarak takip ediyoruz.
Güzel. Güzel.
Biz özellikle Avrupa bölgesini düşünüyoruz.
Hmm.
Kaybedilen, daha doğrusu piyasa olarak dikkat ederseniz hiç Avrupalı müşteri yok.
Evet. Var.
Kesinlikle yok. Ve bu e, para kazandırmıyor.
Hmm.
Çünkü Orta Doğu'nun durumu belli.
Evet.
Onlardaki e, döviz durumu belli.
Hacim belli.
Ve hacim belli.
Mahmut Gülmez konuşmasında çalışmalarını resmi olarak sürdürdüklerini belirterek müşterilerine şeffaf bir çalışma sistemi sunduklarını dile getiriyor.
Instagram sayfamızda Setare Dış Ticaret diyerekten e, aratabilirler.
Hı hı.
Orada her türlü detaylı bilgilerimiz mevcut.
Hı hı.
Facebook sayfamız var. Artı e, internet üzerinde arama yaptıkları zaman bizi direkt olarak görecekler.
Evet. Hı hı.
Biz her zaman için hem mail yollarıyla hem Instagram üzerinden olsun hem de telefonlarımız sürekli açık.
Evet. yirmi dört saat hizmet.
yirmi dört saat. Ben her müşterimize de her e, İş yaptığımız şahıslara da şunu söylüyoruz. yirmi dört saat sorunuz için bizi arayabilirsiniz.
Güzel.
Çünkü ülkeler arasında saat farklarımız var.
Doğru.
Ama biz yine de elimizden geldiği kadar cevap veriyoruz. Gerekli malları kendilerine, ürünleri teslim olana kadar. Sadece göndermekle olmuyor bu iş.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ha ben gönderdim, vardı, varmadı, çekti, çekmedi gibi bir durum yok.
Tabii tabii.
Biz sorumluluğu sonuna kadar alıyoruz. Ta ki müşterimiz aldığı takdirde bile sorun olursa diyoruz ki bize iletin, biz gerekli müdahaleleri yapalım.
Evet. Evet.
Ben özellikle hem kargo işini yapanlar hem de tekstilde olan insanlara şunu söylüyorum. Biz birbirimize destek olmalıyız.
Evet.
Tamam, müşteriyi özellikle kaybetmeden, gönlünü kırmadan, çünkü bazı firmaların biri üç yaptıkları, üçü beş yaptıkları durumlar olur.
Hı hı hı.
Bu bize kayıp veriyor.
Evet.
Olan neyse onu hakkıyla yerine getirelim.
Hı hı hı.